Bu seferki program durağımız Şanlıurfa. Yedincisi düzenlenen Şanlıurfa Tarım ve Hayvancılık Fuarı için Urfa'ya geldik efendim. Karaçalı Şirketler Grubu'nun sponsorluğunda bugünkü fuarımızı, bugünkü programımızı sizlere aktarmaya çalışacağız. Çok değerli konuklarımız olacak. Çalışmalarını, bölgeyi onlarla konuşacağız, istişare edeceğiz. Güneydoğu için Urfa'nın önemini konuşacağız efendim. İlk stand ziyaretimiz sponsorumuz ile başlayalım istedik. Akkar, Akkaraçalı Tarım Makineleri çok değerli Yönetim Kurulu Başkan Vekili Türkan Karaçalı ile beraberiz. Türkan Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Öncelikle e, bugün bize zaman ayırdığınız için firmamız adına çok çok teşekkür ederim. E,
Sizleri tanıyalım efendim. Ee, Akkaraçalı Şirketler Grubu, Karaçalı Şirketler Grubu, tarım makineleri anlamında e, kaç yıldır sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Ürün gamınızda neler var? Kurumsal kimliğinizi sizlerden dinleyelim.
e, ben Türkan Karaçalı öncelikle. E, Karaçalı Tarım, Akkaraçalı Tarım Makineleri bin dokuz yüz seksen yılından beri e, dedem Ahmet Karaçalı tarafından temeli atılmış olan bir firmadır. Şu an başta babam Mahmut Karaçalı olmak üzere diğer beş kardeşiyle faaliyet göstermekte. E, firmamız e, kesintisiz hizmet amaçlı faaliyet göstermek amaçlı üç e, büyük firmadan oluşuyor. Akkaraçalı Tarım Makineleri, Karaçalı Tarım Makineleri ve Forces Tarım Makineleri olmak adına üç ayrı şirket.
Üç ayrı şirketten oluşuyor Karaçalı Grubu. Ee, bu şirket grubunda üretim yapıyor musunuz yoksa sadece bayilikte mi var? Çalışmalar nasıl bölünüyor efendim?
Ee, şimdi şöyle bayi, servis, yedek parça, imalat ve ihracat.
Maşallah, yok yok yani.
Evet. Aa,
Üretim gamımızda neler var Türkan Hanım?
üretim kanalımızda kültivatör ve çapa var.
Hı hı.
İmalatını yapıyoruz. Yurt içi ve yurt dışı satışlarımız var. Ee, bizim hedefimiz e, daha ileriye dönük, daha e, şey yelpazeyi daha ilerletmek. Yani daha çok bölgeye, e, yurt dışı olsun,
Daha çok ülkelere. Daha çok ülkelere.
daha çok ülkelere ulaşmak.
Evet, yurt dışında soracağım ama e, Karaçalı Tarım Makineleri olarak, Akkaraçalı Tarım Makineleri olarak kaç noktada e, bayiniz var? Türkiye'nin nerelerinden sizin ürettiğiniz ürünlere ulaşabiliriz?
Ee, şimdi şöyle, neredeyse hemen hemen Türkiye'nin her bölgesinde e, ürünlerimiz mevcut. Yurt dışı ve yurt dışı. Aynı zamanda Akkaraçalı Tarım Makineleri olarak e, satış malzemeleri. yirmi beşe yakın e, çok değerli büyük firmalarla çalışmaktayız. Sulama sistemleri, mibzer, traktör, e, her alanda. Ürün yelpazemiz çok geniş. Faaliyet gösteriyoruz. Öyle.
Evet, e, ihracattan da bahsettiniz. E, kaç ülke ihracatımız şu anda mevcut?
Ona yakın.
Evet.
Irak, e, Türkiye Cumhuriyeti,
Türkiye Cumhuriyetleri, Orta Doğu.
Evet.
evet, Orta Doğu bölgesine e, ihracat.
Evet.
İhracata da önem veriyorsunuz.
Tabii ki. Bizim zaten hedefimiz e, ileriki zamanlarda daha çok açılmak. Yani şu anki hedefimiz daha çok yurt dışına olsun, e, satışlarımızı daha çok yurt dışına yönelik satışlarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Evet Aşkın Bey, değerli izleyicilerimize sizleri tanıtalım. İsterseniz öyle devam edelim.
Eyvallah. Aşkın İbrahim Şener, firmanın ben yönetim danışmanıyım. Ee, yaklaşık yirmi yıldır da bu sektördeyim. Hem yurt içi hem yurt dışı e, birçok firmada genel müdürlük düzeyinde, müdürlük düzeyinde işte satış temsilciliğiyle başladık Adil Bey. E, geçmişimizi siz de biliyorsunuz. Yıllardır beraberiz. E, şu anda Karaçalı Şirketler Grubu'nda yönetim danışmanı olarak devam ediyorum. Kendilerine e, gelecekte nasıl bir firma olmaları gerektiği, nasıl büyük bir firma olunur, bunlarla ilgili çalışmaları ve yön verme aşamasında bilgileri ben veriyorum. Şimdi e, Karaç, e, Türkan Hanım'ın da biraz önce bahsettiği gibi Akkaraçalı, Karaçalı ve Forces üç şirket şu anda. E, bunların hepsinin e, yönetiminde kardeşler var zaten. Yani Karaçalı sülalesi geniş bir aile, aile şirketi.
Bir aile gibi.
E, inşaattan tutun da hırzavata kadar, sulamadan tutun da işte tarım makinesi, tarımsal mekanizasyon, bütün alanlara biz, yani şöyle söyleyeyim size, çiftçinin istediği her şey bizde var.
Buradaki amacımız e, çiftçinin, e, tüketicinin daha doğrusu e, ihtiyaçlarını üst, üst seviyede karşılamak.
Yani
Yani şey tarım sektörü olarak.
aynen öyle.
Evet, bunu karşılarken de baktığımızda e, Türkiye'nin önde gelen markalarıyla da hareket ediyorsunuz.
Tabii ki Şakalak olsun, Tarım İş olsun, Başak Traktör olsun, e, sulama sistemleri Agrocan, e, Cemre, ondan sonra
Tabii kesinlikle.
Atlantis.
Atlantis e, ve daha fazla.
Evet, tarım toprak işleme makinelerinde de çok ciddi firmalarla çalışıyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Şimdi
Evet Aşkın Bey, e, vizyon konusunda Karaçalı Tarım e, artık Güneydoğu'dan e, başlayan bir ivmeyle beraber Türkiye ve yurt dışına açılıyor.
kesinlikle.
E, bunu yaparken nasıl bir vizyon ile yoluna devam edecek? Siz bu işin e, başında olan kişi olarak.
Şimdi a, eyvallah. Şimdi Adil Bey, biliyorsunuz biz suya bir taş atarsanız dalga küçükten büyüğe doğru gider. Biz öncelikle hedefimiz şu. Çalışmış, bayiliğini yapmış olduğumuz birçok firmanın artı kendi üretimimiz de var. Artı yurt dışında da, yurt dışından da bizim bayiliklerimiz olacak ve oldu. Bunları öncelikle Güneydoğu'da bir toplanma merkezi altında e, Güneydoğu'ya komple yayılmak. Örnek mesela şimdi şakalak makina ya da tarım iş ya da başka bir makina. Biz Güneydoğu'dan şimdi biliyorsunuz nakliye fiyatları inanılmaz arttı.
Bugün Konya'dan bir nakliye ciddi anlamlara artık geliyor. Ve tüketici bu makinayı, çiftçimiz bu makinayı alırken o nakliye parasını da ödemek zorunda kalıyor. Biz diyoruz ki biz burada bir toplanma merkezi yapalım. Güneydoğu'da, Urfa'da. Urfa biliyorsunuz Güneydoğu'nun hemen hemen ortası. Buradan yayılan bir ışık gibi, yıldız gibi buradan servis yapalım. Örnek Mardin'e servis yapalım. Mardin'deki bir satıcı bizden isterse günlük kamyonla gelsin mal alsın. İsterse biz buradan gönderelim kendisine. Artı bu neye avantaj olacak? Aynı zamanda biz bu toplanma merkeziyle beraber, bu projemizle beraber çiftçimize yirmi dört saat e, teknik servis hizmeti de sunabileceğiz. Şimdi en önemli konu, e, çiftçilerimiz tabii ki çok iyi bilirler. E, en önemli konu ekim yaparken veya hasat yaparken makinaların arızalanması. Çünkü bazen oluyor ki çiftçilerimiz zamanla yarışıyor. Ekim yaparken yağmur yağacak. Mesela artık meteorolojimiz çok gelişti. Yağmurun ne zaman yağacağını hemen hemen biliyoruz. Ee, yağmurla yarışıyor mesela. O anda bir arıza makine yaptığı zaman, bir makine arıza yaptığı zaman ne olacak? Büyük bir sıkıntı.
Evet, sezonsal makinelerde bu çok ciddi.
Anında tabii tabii sezonsal makinelerde siz de bu işin içindesiniz. Biliyorsunuz yıllardır. Anında hizmet vermek lazım. Mesela biz traktörde bu hizmeti sağladık. Başak Traktör'ün biz Şanlıurfa komple bütün ilçeleriyle beraber bayisiyiz. Ciddi anlamda bir traktör satışımız var. Ciddi anlamda e, insanlar bizden e, bizi tercih ediyorlar Karaçalı olarak. Neden? Şimdi bin dokuz yüz seksende dedi Türkan kızım. bin dokuz yüz seksende Ahmet Karaçalı'nın felsefesi şu. Ben hizmet etmek istiyorum. Yani çiftçiye hizmet. Amacımız bu bizim. Anlatabildim mi? Bu tarlada hizmet, bizim iş yerimizde hizmet. Çünkü çiftçimiz bizim başımızın tacıdır. Biz bu felsefeyle hareket ediyoruz. Yani ben gece saat üçte birisi arayıp bir çiftçi mesela gübre atıyor, makinesi arızalandı ya da bir sıkıntı oldu. Beni arayabiliyor ve ben oraya bir servis yönlendirebiliyorum hemen. Zaten bu hizmeti verdiğimiz için bu şekilde biliyoruz. Bu hizmeti veremezseniz sadece salt makine satışı herhangi bir şey yok. Yani herkes makine satabilir. Önemli olan hizmettir. Çünkü biliyorsunuz ki artık günümüzde insanlar hizmet istiyorlar. Bakın yani insanlar A V M'lere bile gitmiyor artık, internetten sipariş veriyor. Zaten şu anda bizim de internetle ilgili çalışmalarımız da, internet üzerinden satış çalışmalarımız da var. Tabii şimdi bu domates bulgur mulgur olmadığı için bu koskoca bir tarım makinesi tonlarca ağırlığında. Bu e, internet satışını kurarken tabii başka şeyleri de kurmanız gerekiyor. Biraz bu çalışma biraz sürecek ama bunu da sağlayacağız. Çiftçilerimiz mesela Ağrı'dan bana benden internetle makine alabilecek ve ben buradan sevk edeceğim. Bunun altyapısını kurmaya çalışıyorum şu anda. Ve buradan Güneydoğu'dan büyüyerek mesela Irak'a çok ciddi bir satış yaptık. Suriye'ye ciddi satışlarımız oldu. Traktör satışlarımız oldu. Keza İran öyle. Şu anda Türkiye Cumhuriyetlerinden Özbekistan'la çok çok ciddi bir rakam. Yani bu şöyle söyleyeyim, milyon dolarlarla ilgili bir Bulan bir rakamla ilgili bir şu anda pazarlığımız var. Hatta bir kısmını biz aldık. Geri kalanını da almaya çalışıyoruz. Şu anda mesela fabrikamız yirmi dört saat esasına göre üretim yapıyor. Özbekistan'ın malını yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani işte bu şekilde hani Güneydoğu'dan Karaçalı Şirketler Grubu adı altında bir yıldız doğuyor. Ve bu, bu yıldızın sıcaklığı Güneydoğu'yla başlayacak, bütün Türkiye'yi saracak. Hatta önce yakın komşularımızdan başlayarak dünyayı saracak. Bizim hedefimiz bu. Biz hizmet ettiğimiz müddetçe insanların bizi tercih edeceğine inanıyoruz.
Evet, sadece makine satmak değil, arkasında durmak, o servis hizmeti götürmek insanların en büyük beklentisi.
Kesinlikle. Aynen öyle. Biz şöyle söylüyoruz. Biz çiftçilerimizin hizmetkarlarıyız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Aşkın Bey.
Ben teşekkür ederim Adil Bey.
Türkan Hanım, e, üçüncü kuşaksınız. E, tahsil hayatınız devam ediyor.
Evet.
E, yarın bir gün işin başında da sizleri belki görme fırsatımız olacak. Bir genç olarak tarıma nasıl bakıyorsunuz? E, ve Karaçalı, Akkaraçalı tarım makineleri olarak hedeflerinizde bir genç olarak neler var efendim?
Ee, şimdi şöyle bir şey, benim hedeflerimde şu an e, bir yandan okul bitirmek var öncelikle. Ee, bir yandan e, bu sektör, bir, e, bu sektör şimdi şöyle bir şey. Bizim için güven çok önemli.
Evet.
Müşterinin güvenini kazanmaya çalışıyoruz. E, bu sektör, bu sektörde gördüğüm şey e, ka- e, müşteriye müşteri olarak değil de sanki karşı tarafa malzeme sattığımız zaman karşı tarafın güvenini kazanmamız bizim için çok önemli. Bu yüzden geçmişe yönelik bu duruma, bu aşamaya kadar gelebildik. Ha bizim şu- bundan sonraki hedefimiz e, firmamız olsun, e, en deneyimli elemanlarla e, bu aşamalara geldik. Bundan sonra da böyle devam ettirmek. Şu an için bizim hedefimiz bu.
Yani kırk yıllık tecrübeyi daha ileriye taşımak.
Daha ilerisi. Tabii ki e, dedemizin kurmuş olduğu şirketi e, daha da gidebildiği yere kadar götürebilmek.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi firm, firmamızda e, Türkan Hanım'la beraber inşaat mühendisi, makine, mesela Karaçalı ailesinde şimdi üçüncü nesil, yani bu üçüncü nesil, ikinci nesilde makine mühendisleri, inşaat mühendisleri var. Üçüncü nesilde bu yelpaze ekonomi, hukuk, finansman, yani bu şekilde büyüyor. Yani bir şirketler grubunun ihtiyacı olan bütün yetişmiş personel zaten geniş bir aile olduğu için üçüncü nesile biz bunları aktarıyoruz. Ben aynı zamanda üçüncü neslin eğitim planlarını da yapıyorum yönetim danışmanı olarak. Mesela işte hukuk okuyan Sezai Karaçalı'nın kızı. Mesela makine mühendisliği okuyan Mahmut Karaçalı'nın oğlu. O, o şekilde düşünün. Hani her yere işte kimi e, şey okuyor, ekonomi okuyor. Mesela Türkan kızım ekonomi okuyor.
Bu şekilde biz planlamamızı da böyle yapıyoruz. Mesela dış ticaret okuyacak. Şimdi bir, yeni bir tanesi geliyor. Onlar dış ticaret okuyacağız. Dış ticareti okuyacak, dil öğrenecek, çok fazla dil öğrenecek. dört beş dil öğrenecek. Ne olacak? Çünkü biz ya, biz yarın bir gün Güneydoğu'yu ve Türkiye'yi bitirdiğimizde, dünyaya açıldığımızda bu ailenin bir ferdi dünyada gidip Rusya'da gidip Rusça, Çin'de gidip Çince, Fransa'da gidip Fransızca, gidecek Arabistan'da da Arapça konuşacak. Yani planımız bu yönde. Çünkü siz bu, bu şekilde gelirseniz insanlarla gidip yani face to face, face to face biliyorsunuz pazarlamada çok önemli. Yani bir tercüman, ben yıllardır kırk üç ülkede e, satış, pazarlama, fuar faaliyetlerinde bulundum yaklaşık. E, bir tercüman olduğu zaman, ha benim İngilizcem çok iyidir ama mesela İngilizce bilmeyen Rusya'da bir tercüman tuttuğunuz zaman iletişim sağlıklı olmuyor. Ben Rusça bilsem, o adamla birebir iş, iş yapsam hiç sıkıntı çözülmeyecek. İşte geçmişteki tecrübeleri üçüncü nesile mümkün olduğu kadar aktarmaya çalışıyorum. Eğitimlerini de bu şekilde planlıyoruz. İnşallah Karaçalı dedim ya size, Güneydoğu'dan doğan sımsıcak bir yıldız. Ve biz bu hizmetkarları çiftçimizle, çiftçi, çiftçilerimiz için yetiştiriyoruz.
İnşallah.
İnşallah faydalı olurlar.
İnşallah başarılar diliyoruz. Yolları açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Size de çok teşekkürler Adil Bey.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Geldiniz buraya, bizi kırmadınız. Çok sağ olun. Ee, şunu da arz etmek istiyorum. Biz çiftçilerimize hizmet için varız dedim. Gördüğünüz gibi bu fuarın yaklaşık iki bin kırk metrekareyle katılıyoruz Urfa Fuarı'na. Biz sözümüzü size biraz önce söylemiş olduğumuz sözümüzün ispatı da gördüğünüz gibi budur, bu mekandır. Bu mekan boydan boya bu fuar iki bin kırk metrekareyle. Şu anda burada tam yirmi sekiz kişiyle hizmet veriyoruz çiftçimize. Bunlardan on beşi Karaçalı'nın üçüncü nesli olmak üzere. yirmi sekiz kişiyle hizmet veriyoruz çiftçilerimize. Yetişmeye çalışıyoruz. Bu şu anda başlangıcı görüyorsunuz. Yıldızın doğuşu. Daha da büyüyerek devam edecek inşallah.
Evet, yirmi sekiz kişi kaç markayla e, hizmet ediyorsunuz şu an?
Şimdi Türkiye'deki en büyük en büyük markalarla, hemen hemen en büyük markalarla, birinci sınıf markalarla çalışıyoruz. Bunlar mesela Tarım İş, Şakalak. Ya biraz önce saydık, tekrar saymaya yani gerek var mı? Önallar mesela.
yirmi beş civarında marka.
Yani yirmi beş büyük iyi firma. Bunun yanında irili ufaklı firmalar da var. Bunlarla da çalışıyoruz. Çünkü biz projelerimizi bu insanlara da anlatıyoruz. Diyoruz ki gelin biz burada sizin tedarikçiniz olalım. Yani siz bize makine verin. Siz on beş kişiden işte ödeme aldık, mal gitti, mal geldi, onun servisi uğraşmayın. Biz uğraşalım.
Yani bir üreticinin ihtiyacı olan her şey
Her şey
En üst seviyede.
Akkaraçalı tarım makinelerinde mevcut.
aynen.
Evet.
Ya bize gönder. Bir, bir, ne olacak şimdi? Ee, eğer biz burada bir toplama merkezi olduğu zaman biz nakliyeyi de daha ucuz getirebilecek sistemler kuracağız. Benim çünkü şu anda e, on, on, on beş bin metrekare açık, beş bin metrekare kapalı üretim alanım var. Ve içeride lazerinden tutun da e, robot kaynağı kadar yaklaşık dört yüz tonluk pres, C N C, dikişlem. Yani bugün bir tarım makinesi üretebilmek için bütün teçhizata sahibim. Yani biz bu, bu, bu şekilde de hizmet verebiliriz. Yani ben oradan bana makineler demonte gelebilir. Daha fazla nakliye, yani mesela bir tır beş makine alıyorsa demonte olduğu zaman on beş makine alacak. Dolayısıyla nakliye ucuzlayacak. Çünkü nakliye iki bin dokuzdan iki bin onlu yıllardan itibaren tarım sektöründe ciddi bir maliyet unsuru oldu. Çünkü bir kamyonla bakın al şu makineyi patos üç tane gelebiliyor. Ama ben bunu on tane getirtebilsem ne olacak? Bu çiftçinin cebine girecek. Biz çiftçinin cebindeki parayı almaya çalışmıyoruz. Çiftçinin cebindeki cebindeki parayı çoğaltmaya çalışıyoruz. Mesele bu. Bunun için de çalışmalar yapıyoruz. Yani bana makineler bana demonte gelir. Ben toplarım. Buradan da neresi? Muş. Buyur kardeşim göndeririz. Niye? Çünkü Muş mesela Aydın'dan ben makine alıyorum. Aydın Muş mu? Şanlıurfa Muş mu? Öyle düşünün. Yani bu şekilde sistem. Ondan sonra üretim faaliyetlerimizi de, yelpazemizi de geliştirip üretimle beraber işte tüm Türkiye'de şu anda zaten yaklaşık otuz iki tane bayiliğimiz var. Bunu inşallah üç yüze dört yüze çıkarmak ve dediğim gibi önce yakın çevremizle beraber bütün dünyaya hitap etmek. Biz hizmetkarlarız. Hizmet ettiğimiz müddetçe inşallah insanlar da bizi tercih eder.
İnşallah Akkaraçalı Tarım Makineleri olarak hedefleriniz büyük, vizyonunuz, vizyon hedefiniz de çok büyük. İnşallah yeni nesillerle beraber bunu da sağlarsınız. Evet. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Türkan Hanım.
Biz teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için. Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Aşkın Bey. İyi çalışmalar Türkan Hanım.
Saygılar.
Kolay gelsin. Çok sağ olun efendim. Evet değerli izleyenler, Akkaraçalı Tarım Makineleri sponsorluğunda canlı yayınımız Türkan Karaçalı ve Aşkın İbrahim Şener ile başladık ve canlı yayınımız Köy T V ekranlarında hızlı bir şekilde devam ediyor efendim.